Gir artık şu kayda. Önüne bak.
Alacaksan benden
Çok güzel görüntüydü. Normalde rahatsız etmezdik ama.
Şey pazarlığı yapıyoruz.
Ne pazarlığı?
Şimdi doktor dedi ki öyle çok fazla abur cubur yeme. Pizza miza falan. Şimdi diyor ki alıyorsunuz eve diyor, benden saklıyorsunuz. Çocuk haklı, o zaman almayın eve diyor.
Siz de yemeği seviyor muyuz abur cubur?
Ben çok seviyorum.
Senin en çok sevdiğin şey ne peki? Abur cubur olarak?
Pizza.
Pizza.
Pizza. <laughs>
Mesela ben de jelibona bayılıyorum.
Aa, o zaten favorimiz.
Öyle mi?
Tabii canım, ben çocuk gibi o şeye gidiyorum, o standlar var ya torbanın içine.
Evet.
O torbanın içine muhtelif şeyleri doldurup hariboları, işte jelibon neyse, onları yiyoruz yani.
Dondurmada ben de kızlarla kızımla başım dertte. Dondurma seviyor musun peki? Süper. Okula başladın mı? Kaçıncı sınıftasın şimdi?
İkinci, üçüncü sınıfa giriyorum.
Peki karnen iyi gelirse anneden söz aldın mı? Güzel bir hediye geliyor mu?
Ne?
Hediye gelecek mi güzel gelirse?
Karne var mı sizde? Böyle puan veriyorlar sene sonunda. Karne yok galiba onların okulda.
Öyle mi?
Ha. <laughs> Değişik.
Nasıl gidiyor Hande Hanım, iyi misiniz?
İyi vallahi, ne olsun. Dün işte final yaptık, böyle güzel bir gece oldu camdaki kız.
Evet.
Ondan sonra film bitti. Bir hafta oldu, 1,5 hafta falan oldu. Aşk-ı Memnu.
Hı hı.
Güzel, değişik, çok hoş bir şey oldu yani, benim adıma değişik bir karakter oldu.
Hı hı.
Öyle şimdi yaza gireceğiz bakalım.
Yaz da geliyor. Var mı planınız?
Yaz biz yani eve gidiyoruz, Bodrum'a gidiyoruz öyle. Oğlan zaten gün sayıyor. Burada böyle şehrin içinde olduğumuz için orada en azından toprağa ayak basıyor, bir deniz meniz.
Evet.
Daha pastoral bir durum oluyor.
Ya Bodrum'da da fiyatlar biraz fahiş.
Öyle.
Bilmiyorum, haberleri okudunuz mu?
Ay Bodrum'da zaten her şey uçmuş vaziyette. Her yerde her şey uçmuş vaziyette. İstanbul'da daha mı uygun?
Siz değil tabii ki de bir lahmacunun da 450 lira olması, bilmiyorum yorumunuz nasıl ama.
Tabii canım, yani artık yok, ben artık hani her şey çığırından çıktığı için hiçbirimizde şey kalmadı. Mevhum kalmadı. Ben mesela dışarıda yenilen yemeğe acıyorum, üzülüyorum. Yani emekle para kazanıyoruz. Kişi başı böyle deli gibi fiyatları duyunca yani kıyamıyorum yani.
Fahiş fiyatlar.
Hani herhalde çok böyle hazırdan bir şeylerin gelmesi lazım ki onu böyle gönül rahatlığıyla verebilesin. Ben şahsen kendi adıma hiç o toplara girmedim yani bu zamana kadar. Çok böyle 40 yılda birli hoşluk olsun diye hayatımızda artık zaten o hoşluklar da iyice azaldı.
Maalesef.
İşte bakalım Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Başka bir şey değil.
<laughs> Çocuk oyuncu. Çocuğun peki oyunculuk gibi bir niyetin var mı?
Yok, ben futbolcu oldum.
Annenin. Peki hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray.
Şampiyonsunuz bu sene galiba.
He?
En sevdiğin futbolcu kim peki Galatasaray'da?
Icardi.
İnşallah. İnşallah.
Artık Icardi demeyen de yok. Bütün golleri o atıyor.
<laughs> Hakikaten öyle.
Ben bile biliyorum. Oğlan sayesinde öğrendik futbolu.
Hakikaten öyle. Çok teşekkür ederiz Hande Hanım.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Bay bay.
Sana diyorum ki şu kulaklığını